Lavantama bakar mısınız? Çok yaklaşma. Geçen sene ben, değil mi geçen sene?
Evet, geçen sene.
Ben bu lavantalar kuruyunca topladım. Demet yapmıştım.
O kadar çok arı var ki.
Arı koltuğumun altına girdi. Oradan beni ısırdı ama anlatamam yani.
Isırdı. Ben annemin daha bu kadar şey yaptığını bilmiyorum.
Normalde de beni arı sokmuştu ama ya buradaki arılar çok acıtıyor, bilmiyorum niye. Şu an lavantalara çok fazla yaklaşmıyorum. Üzerindeki arıları görüyorsunuz, hepsi iş başında.
Ve burada üç türlü arı var. Bir normal arı var.
Yani şurada o kadar çok arı var ki aslında. Lavantam yoksa inanılmaz güzel oldu.
Evet, şu an gözükmüyor.
Hemen arkasında papatya var.
Bir tane böyle büyük var. Bir tane de böyle değişik bir. O bal arısı değilmiş. Ne arısıydı? Hatırlıyor, söylemişti.
Bilmiyorum, bakın her yerde arı var. Böyle çekine çekine geçiyorum yanlarından. Çünkü burada ısırdıklarını bu son zamanlarda herkese hastanelik yaptım.
Evet.
Herkesin alerjisi çıktı. O yüzden de korkuyorum şu sıralar arılara yaklaşmaya. Hemen hastaneye gidiyorlar. Ya serum vuruluyor ya da iğnesi varmış. İğnesini yapıyorlar. Burada da bir papatyam var. Eskiden burada kirazım vardı. Onu çıkardım.
Aa, ben bunu görmemiştim.
Şimdi bir papatya bu şekilde açtı.
Hiç dikkat etmedim buna.
Bak bunda da arı var.
Aa evet.
Bahçenin her yerinde arı var.
Arı var.
Bismillah. Buradaki çiçeğim de. Bakar mısınız? Nasıl oldu?
Benim en sevdiğim ikinci çiçeklerden bu.
Maşallah. İzle dur. İzle dur yani. O kadar güzel.
Bu gerçekten böyle yani. Orijinali bu.
Ay çocuk düşecek. Böyle burada yürüyüş yapıyor insanlar. Ama şu an yürüyüş yapmak için sıcak.
Çok sıcak.
Akşam soğuk. Yani öyle bir şey işte. Gülü budadım. O kokulu gül. Bu kokulu gül değil, normal güllerden. Bu sene çok fazla ay çiçeği ekmedim. Ektiklerime de ne oldu bilmiyorum bu sene. Aralarda öldüler. O yüzden şu an bir, bakın şu aradaki küçük kaldı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın bunlar da gitti. Sonra bir de orada var herhalde üç beş tane. Öyle. Buradaki kavun. Bugün Mina ile bahçeyi biçeceğiz.
Her tarafta ayrı bir şey var.
Olur mu bilmiyorum. İşte her şeyi deniyorum. Deneme yanılma yöntemiyle yapıyoruz bir şeyler. Bugün bahçeye temizlik var yine.
Bu da e, neydi? Bir şey ağacıydı. Fıstık ağacı.
Fıstık fıstık. Öyle yukarı çıkacağız şimdi, biraz sıcak.
Beşiktaş üzümleri olmuş hani, gördün mü?
Renklenmemiş ama.
Ben, bence tadı çok güzel. Ben ekşi sevdiğim için.
Hayır bence hayır. Birazcık daha bekleyelim onlar için.
Bence tadı çok iyi şu an. Ben ekşi seviyorum biraz daha. Olmamış.
Ay, baksana arılara. Bir de şeyi göstereyim ben size.
Çok fazla. Ben riske giremeyeceğim. Ben eve gidiyorum.
Şöyle bir şey var. Her yerde mantar çıktı bu arada. Şu çiçeği ben soğandan ektim. Soğan haliyle ektim.
Efendim?
Bakar mısınız? Evet, soğan haliyle. Yani bunu almadım. Soğanını daha önce videosu da var hatta ekerken. Bakar mısınız nasıl açtı?
Ya, ya rengi çok güzel.
Yani Mina elini bak, eline koy. Yani büyüklüğünü siz anlayın diye. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Abi.
Bakar mısın? Bak elini aç, gördün mü büyüklüğünü? Bak bir de şu taraftakini gösterelim.
Nerede?
Nerede? Başka bir yerde daha var.
Nerede?
Şurada bakın anlayacaksınız.
Ya şurada.
Bu da, bunu da soğanken ektim. Bu da çok büyük. Ee, şunlar bakın, bunlar da aynı çiçek ama bunlar küçük.
Tamam.
Bunların çiçekleri temizlenecek bugün.
Hmm.
Bakın aslında bu da bayağı kız büyük olmuş. Burada Bodrum papatyası var. Bu ne? Bu kasım patı e, cinsinden ama nasıl biliyor musunuz?
Bu da çok büyüdü ve bu da. Ben bunu da çok beğeniyorum.
Yaz bitene kadar açıyor. Yani Kasım ayında değil de yaz bitene kadar açıyor. O yüzden bu Bodrum papatyası.
Papatya da çok benziyor. Ben bayılıyorum buna da bayılıyorum.
Ama bu çok ilginç Mina. Bunu şimdi çiçeği açmış halini de göstereceğim size. Nerede? Bu aralara falan hep ondan ektim. Seneye Allah nasip ederse daha da çoğaltmayı düşünüyorum. Evet, her yerde mantar, fıskiyeler suladığı için bakın bu şekilde açıyor. Ya normal dersiniz ki bu kesinlikle kasım patı cinsinden, yani öyle sanırım. Ama sürekli açıyor.
Bir de bunun farklı rengi vardı galiba değil mi?
İşte onlar Kasım'da açıyor. Benim burada arada var, onlar Kasım'da açıyor.
Bu da, bu da.
Ama bu yaz bitene kadar açıyor. Seneye bahçeyi daha fazla bunlardan doldurmayı düşünüyorum. Hatta renklerini bulsam alacağım ama bulamıyorum.
Renkli renk.
İşte aldıklarım Kasım patı çıkıyor. Sadece Kasım'da açıp gidiyorlar. Bundan bulamadım.
Gidiyorlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz pazardayız. Pazara sabah gidiyoruz.
Sabah pazarına.
Sabah pazarına geldik.
Hatice abla biber almadık. Bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı biber e, alıyor. Poşet aldık hemen. Ve doldurmaya başladık.
Valla bilmiyorum, çok az alacağım Hatice abla. Şu kadar yeter.
Pazar biraz şey yapacağız.
Biber aldık.
E, geze geze gideceğiz eve artık.
Evet.
Şöyle aldıklarımız biber, domates, patlıcan, salatalık.
Biber aldık. Ne aldık başka? Salatalık işte. Yani genel şeyler.
Evet.
Ama eğer istiyorsan şeftali alabilirim.
Anneannemle beraber bahçeye indik. Frenk üzümlerini toplamaya başladık. Gitmişlerdi. İçerisini göstereyim. Ay. İçerisi frenk üzümü dolu. Böyle göstersem. Hı. Anneannem topluyor. Balon balon. Frenk üzümü böyle çok dışarıda yetişmiyor. Dıştaki dallarda. Hepsi içinde yetişiyor. O yüzden toplaması çok zor oluyor. Yani ben toplayamıyorum.
Evet, hep arı oluyor.
Yok ya, çok arı olmuyor aslında. Ama daha çok işte böcekler olduğu için ben toplayamıyorum. Ay.
Çok güzel gözüküyor. Şeffaf balon gibi. Frenk üzümlerinin son hali.
Hep dökülüyor. Zaten zamanı geçmiş bunun.
Evet, zamanı geçti ama biz sizi bekledik.
Hep dökülüyor yerlere.
Evet. Çok büyük oldukları için bu şeyler, frenk üzümleri normalden daha büyümüş. Biz birazcık beklettik.
Bilerek ama.
Birçoğunu da yedik aslında. Ben yedim Almira'yla.
Aslında bir de anne
Anneannem orada bir yer bulmuş, topluyor. Anneanne yere düştü. Aha, buldum. Bunları tekrar. Arı geldi. Daha da var. Benim en sevdiğim meyvelerden bir tanesi frenk üzümleri. Görünüşleri, tatları falan çok güzel oluyor. Ha. İçeride hala var.
var mı kaç tane?
Biraz daha gözüküyor. Bir de aşağılarda da çok oluyor bu.
On tane çıkar mı?
Çok güzeller. Şimdi ben de yardım edeyim anneannemin toplamasına bari. Yoksa bitmeyecek bu ağaç. Dedim. Toplayayım. Aşağılarda hepsi. Valla bunları nasıl alacağız bilmiyorum. Anneannem alıyor hatta. <laughs> Anneanne sen nereden alıyorsun onları?
Hadi bitsin artık.
Birazcık daha aşağılara inmeye çalışacağım.
Kaldım ben eve gideceğim çünkü.